Şefaati kabul etmek ya da şefaat doğrultusunda beklentilerde bulunmak öncelikle kişinin inandığı ilah anlayışında bir zafiyet olduğunu gösterir. Yani haşa Allah torpil yapar, Allah birilerini kayırır, Allah dilediğine dilediği gibi muamele eder. Allah dilediğine dilediği gibi muamele yapmayacağını belirtiyor. Allah ölçü belirtmiş. Kur'an'da var olan ölçü nedir? Kurtuluşun ölçüsü belli, e, felakete maruz kalmanın ölçüsü belli. Cehenneme gitmenin yolu belli, cennete gitmenin yolu belli. Allah bu ölçüler kapsamında kullarını adil bir şekilde yargılayacaktır, e, karar verecektir ve kişiler e, yaptıklarının sonucu, kendi iradeleriyle, kendi kabul ettikleri iradelerin sonucu olarak, özgür iradeleriyle yapmış olduklarının sonucunu, e, bu dünyada yüklendiklerinin sonucunu ahirette göreceklerdir. İyilik yüklenen, iyilik yapanlar cennete, kötülüğe bulanan, kötülük kapsamında davranışlarla kendisini kuşatan kişiler de cehenneme girecektir. Bunu Allah açık açık belirtmektedir. Şefaat inancı her şeyden önce adalet anlayışına aykırıdır. Allah mutlak adildir. Ama bu şekilde düşünmek, şefaat beklemek Allah'ın adaletine aykırı bir yaklaşım olur. Adaletin zıddı ise zulümdür. Allah hiçbir kuluna zulüm yapmaz. Yani şefaat anlayışı zulmü meşrulaştırarak Allah'a iftira atmaktır. Allah'ın torpil yapması söz konusu olamaz. Herkese hak ettiği neyse zerre kadar bir sapma olmaksızın tam verilecektir. Allah cehennemi hak edenlerin cehenneme gireceklerini söylemektedir. Evet, cennete hak eden cennete, cehenneme hak eden cehenneme gireceği açık kurallar üzerinden bellidir. Allah belirtmiştir ve bu ölçüsünü de uygulayacaktır. Herkes yaptığının karşılığı, herkese yaptığının karşılığı vardır. Cennet de cehennem de bu dünyada yaptıklarımızla karşılıktır. Adam kayırma, torpil yapma Allah'ın razı olacağı bir hal değildir. Kim neyi hak ediyorsa ancak hak ettiği kadarını alacaktır. Tam bir adaletle ne bir eksik ne bir fazla. Herkes yaptığının karşılığını bulur. Allah kimseye cehennemi dayatmıyor. Allah kimseye cenneti dayatmıyor. Yani Allah yolu gösteriyor. Kullar kendi iradeleriyle tercih etmekte. Kendi iradelerin gereği olarak ya iyilikten yana ya da kötülükten yana davranışlar oluşturmakta. Bunun sonucunda da bunun karşılığını kişi bulur. Bir başka bir başka hadis kitapları başta hadis kitapları olmak üzere diğer bütün ana kaynak kitapta şefaatle ilgili yukarıda aktardığımız türden yığınla bilgi verilmektedir. Şefaat kavramına Kur'an'a aykırı anlam vererek onun Müslümanların inancına sokan mantık La ilahe illallah diyen cennete girecektir.
Uyduruk hadisini ölçü alarak bir tek sözle herkesi cennete göndermektedir. Bu yalanı Nebi'ye söyletenlere şunu sormak gerekir. Madem ki bu söz hadistir, o zaman şefaate ne gerek var? Nasıl olsa la ilahe illallah diyen herkes cennete girecek. Allah kitabında sadece e, iman kapsamındaki kelime-i şehit, kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetin getirilmesiyle kişinin kurtulacağını hiçbir yerde belirtmiyor. İman ve salih amel bütünlüğünün olması, davranış güzelliğinin olması, hayata güzel bir şekilde dokunmak, Allah'ın boyasıyla dokunmanın sonucu kurtuluşun olduğunu birçok ayette belirtiyor Allah. Hani bunu görmemiz lazım. Yoksa birileri e, dinin anlam bütünlüğünü hangi tarafa çektiğini görmemiz gerekir. Yani bir kelimeyi tevhid, kelime-i şehadet getirdin, kurtuldun. Dünya kadar günahın olsun kurtuldun. Böyle bir şey yok. Allah belirtiyor günahta, günahın insanı imandan edeceği, günahın alışkanlık haline getirilmesi, büyük günahların işlenmesi kişinin imanına zarar vereceği Kur'an'da belirtilmektedir. Allah ondan başka ilah yoktur. O sürekli diridir, koruyup gözetendir. Onda ne bir dalgınlık olur ne de ne de onu bir uyku tutar. Göklerde ve yerde olan her şey O'nundur. İzni olmaksızın onun katında şefaatte bulunabilecek kimmiş? Evet, iki iki yüz elli beşte kesinlikle Allah'ın izni olmadan hiç kimse şefaat edemez. Yani Allah burada insanlara ya da farklı kişilere e, seçkin kapsamında gösterdikleri kişilere izin verecek manasını çıkarıyorlar. Böyle bir şey yok. Müşriklerin oluşturdukları o paradigmaya, o ileri sürdükleri zanlarına bir reddiye var. Onların önlerinde ve arkalarında olan her şeyi bilir. Onlar onun ilminden ancak dilediği kadarını kavrayabilirler. Onun egemenliği yeri ve göğü kuşatmıştır. Bunları korumak ona ağır gelmez. O çok yüce ve çok güçlüdür. Mutlak güç ve kudret sahibidir. Ayette geçen izni olmaksızın şefaatte bulunabilecek kimmiş ile kastedilen şey şefaat etmek için birilerine izin verileceği değildir. Evet, dönüp dönüp söylüyoruz. Allah burada belirtilen yaklaşımı e, buradaki ayetteki e, söylem bütünlüğüne baktığımızda müşriklerin beklentilerine bir reddiye var. Bu doğrultuda düşünenlere bir reddiye var. Böyle bir şey yok. Allah dilemedikçe siz hiçbir şey yapamazsınız. Yani Allah böyle bir şey mi diliyor? Allah dilemedikçe böyle bir beklentiye mi gireceksiniz? Yani Allah böyle bir şey dilemediğini Zümer suresinde en son nokta olarak şefaatin tamamı Allah'a aittir. Yani bunu görüp böyle bir şeyin olmadığını açık açık e, Müslüman inanması görmesi lazım.
Böyle bir anlam kesinlikle doğru olamaz. Zira Kur'an'a göre şefaat inancı kesinlikle şirktir. Bir aracılıktır. Allah bütün aracılıkları yasaklamıştır. Bağışlamak sadece Allah'a aittir. Bu ayetlere müşriklere cevap verilmektedir. Onların kendilerine şefaat edeceklerine inandıkları ilahları kast edilerek onlara böyle bir izin ve yetkinin verilmediği bildirilmektedir. Denmektedir ki, birilerinin şefaat edebilmesi için Allah'ın izni ve yetki vermesi gerekir. Allah da izin ve yetki vermediğine göre hiç kimsenin şefaat etmesi söz konusu olamaz. Boşuna kuruntu yapmayın. Allah kesinlikle şefaat kapsamında hiç kimseye izin vermiyor. Resullere de izin vermiyor. Velilere de, gavslara da, evliyaya da hiç kimseye izin yok. Meleklere de izin, hiç kimseye izin yok. İzin günü şefaat fayda vermez. Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimse hariç. Bu ayete de dayanarak şefaat iddialarını e, sonuna kadar sürdürmektedirler. Bunun açıklamasına baktığımızda öncelikle şu bilinmelidir ki ayetteki sözcüklerin anlamı çarpıtılmaktadır. Sözcük oyunu yapılmaktadır. Sözcüklere kendi anlayışlarına uygun anlam verilmektedir. Ayette çok açık ve yalın olarak Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseye şefaat yardım edilecek denmektedir. Bu cümleye dikkat edilirse denen şey şudur. Ayette kimlerin şefaat edeceğinden değil, kimlere şefaat edileceğinden söz edilmektedir. Diğer bir anlatımla şefaat edilecek yani bağışlanacak olan kimselerden söz edilmektedir. Bunlar yüzlerce ayette de ifade edildiği gibi iman eden ve salihatı yapan kimseler olacaktır. Evet, şefaat, iman ve salih amel kapsamında yaşayan, Allah'ın boyasıyla boyananlara Allah'ın merhametidir. Kulunun mükafatını Allah'ın katlayarak vermesidir. Kulun kazancı yüz ise Allah'ın milyon doğrultusunda milyonlarca mükafat vermesidir. Ayette sözü edilen, Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseler, dünya hayatlarında inanan ve salihatı yapan kimselerden başkası değildir. Evet, buradaki şefaat zaten iman ve salih amel kapsamında olanlara Allah'ın mükafatının olmasıdır. Kat kat mükafat verilmesidir. Ayette torpilin olacağından değil, olmayacağından söz edilmektedir. Evet, müşrikler e, torpil doğrultusuyla kendilerini kurtarmak için ya da e, kendi oluşturdukları anlam bütünlüğünde insanlara e, bir mantalite oluşturmak ve insanları sömürmek için oluşturdukları o çarkın devamı için, oraya akarların gelmesi için e, din bezirganlarının oluşturdukları bir sistemleri, bir paradigmadır. İşin gerçeğinde Allah'ın ölçüsünde böylesi bir beklenti yanlıştır ve boşunadır.
Bu ayete şu şekilde yanlış anlam verilmektedir. O gün Rahman, Allah'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasına şefaati bir yarar sağlamaz. Ayete birilerinin şefaat edeceği şeklinde anlam vermek kesinlikle bir ön yargının sonucudur. Lafız olarak da anlam olarak da ayet kimlerin şefaat edeceğinden değil, Allah'ın kimlere şefaat edeceği, yani kimlerin işlerini kolaylaştıracağı, kimlere yardım edeceğini bildirmektedir. Yani Allah'ın yardımı var.